Bilim dünyasının en büyülü ve tartışmalı alanlarından biri olan kuantum fiziği, hayal gücümüzü zorlayan olağanüstü sonuçlar sunuyor. Zihnimizin atom altı dünyayı yaratma ve şekillendirme gücü olduğunu öne süren düşünce, bilim insanlarının ve filozofların merakını uyandıran bir sır olarak karşımıza çıkıyor. Bu makalede kuantum fiziği ve bilinci bir araya getiren bu fikre yakından bakacak ve evrenin gizemli dansını keşfedeceğiz. Ünlü fizikçi David Bohm, evrenin tamamen düşünceden oluştuğunu ve gerçekliğin sadece zihnimizde var olduğunu söyler. Onun yakın arkadaşı olan John Watson ise daha da ileri giderek gerçekliğin büyük ölçüde hayal gücümüz tarafından şekillendirildiğine inanıyorum. Bu konuda bir parçacık fizikçisi olarak değil, bu alanda neler olduğunu bilen biri olarak konuşuyorum. Çevremizdeki dünyayı radikal yöntemlerle değiştirebileceğimizi düşünüyorum der. Peki fizikçiler atom altı dünyayı gerçekten yaratıyorlarsa neden bazı parçacıklar, örneğin elektronlar, kim tarafından gözlemlenirse gözlemlensin aynı özelliklere sahip görünüyor? Bir fizik öğrencisi elektron hakkında hiçbir şey bilmeden de onu deneyimli bir fizikçi gibi görebiliyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Zihnin atom altı parçacıkları yaratması veya keşfetmesi fizikteki en büyük gizemlerden biridir. Bu fikir evrenin doğasını ve gerçekliğin ne olduğunu sorgulamamızı gerektirir. Eğer zihin atom altı parçacıkları yaratıyorsa bu demektir ki zihin maddeyi şekillendirebilen bir güce sahiptir. Eğer zihin atom altı parçacıkları keşfediyorsa bu demektir ki zihin evrenin gizli bir yönüne erişebilen bir kapıdır. Zihnin atom altı parçacıkları nasıl etkilediğini gösteren bazı deneyler şunlardır. Çift yarık deneyi, parçacıkların sıra dışı davranışı. Kuantum fiziğin en önemli deneyimlerinden biri olan çift yarık deneyi, parçacıkların ilginç davranışlarını ortaya koyar. Elektronlar iki yarık arasından geçtiklerinde dalga olarak davranırlar ve ilginç bir desen oluştururlar. Ancak bir gözlemci tarafından hangi yarıktan geçtikleri gözlemlenirse parçacıklar birdenbire parçacık gibi davranırlar ve desen kaybolur. Gözlemin parçacıkların davranışını etkilediğini görüyoruz. Gecikmeli seçim deneyi, geçmişin geleceği etkilemesi. Bu deneyde zamanın kuantum dünyasında nasıl işlediğiyle karşılaşırız. Parçacıkların hangi yoldan geçeceği gözlemcinin ne zaman karar vereceğiyle şekillenir. Yani gelecekte alınacak bir karar geçmişte bir parçacığın davranışını etkileyebilir. Böylece kuantum fiziğin bilinen zaman kavramını sarsar. Kuantum dolanıklık deneyi, ikilik ötesi bağ.
Bu deneyde iki parçacık kuantum dolanıklık bağıyla ilişkilendirilir. Bir parçacığın durumu anında diğerinin durumunu etkiler. Bu etkileşim geleneksel neden-sonuç ilişkisine uymaz. Buna ikilik ötesi bağ denir ve klasik fizikten oldukça farklıdır. Princeton Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde gönüllülerin rastgele sayı üreten bir makineyi zihinleriyle etkilemeye çalıştıkları görülmüştür. Deney sonucunda gönüllülerin makinenin çıktısını istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde değiştirdikleri tespit edilmiştir. Başka bir deneyde ise gönüllülerin bitki büyümesini zihinleriyle etkilemeye çalıştıkları gözlenmiştir. Deney sonucunda gönüllülerin bitkilere olumlu ve olumsuz duygular gönderdiklerinde bitkilerin büyüme hızlarının değiştiği belirlenmiştir. Bu gibi yapılan sayısız deney, zihnin madde üzerindeki etkisinin sadece atomaltı parçacıklarla sınırlı olmadığını, makro düzeyde de gözlemlenebileceğini göstermektedir. Ancak atomaltı parçacıkların zihin tarafından nasıl yaratıldığı veya keşfedildiği sorusu hala cevapsızdır. Bazı fizikçiler atomaltı parçacıkların zihnin ürünü olduğunu savunurken bazıları da onların bağımsız bir gerçekliğe sahip olduğunu iddia eder. Haydi gelin şimdi çok ileri zamanlara, günümüzden çok daha ileri bir medeniyete gidelim ve neler olmuş bir bakalım. Bu medeniyette insanlık zihinle atom altı gerçekliği yönetebilme yeteneğine ulaştı. Bu dönemde teknoloji ve bilimdeki ilerlemeler bizim düşüncemizle maddi dünyayı şekillendirebileceğimiz ve sanal gerçeklikle gerçek dünya arasındaki sınırları bulanıklaştırabileceğimiz bir geleceği mümkün kıldı. İşte bu medeniyetin bir bireyi olarak hayatımızın nasıl olabileceğini düşünelim. Sabahları uyandığımızda zihnimizde canlandırdığımız harika bir manzara, yatak odamızı anında tropikal bir cennete dönüştürüyor. Hava hoş bir esinti ve melodik kuş sesleriyle dolu oluyor. Doğanın güzellikleriyle günümüze enerjiyle başlıyoruz. Günlük işlerimizi hızlı ve verimli bir şekilde hallediyoruz. Zihinsel bir harita oluşturarak trafik sıkışıklığını ortadan kaldırıyoruz ve şehri etkili bir ulaşım ağıyla yeniden tasarlıyoruz. Toplu taşıma sistemleri, kişisel hızlı ulaşım araçları ve yeşil enerji kaynakları sayesinde çevre dostu bir şehir hayatı yaşıyoruz. İş yerimizde çalışma ortamımız da son derece verimli ve keyifli. Ofisimizi canlı bitki duvarları ve huzur verici bir su kaynağıyla donatıyoruz. Zihinle kontrol edilen bilgisayarlar düşüncelerimizi direkt olarak ekrana yansıtıyor ve verimliliğimizi artırıyor. Akşamları arkadaşlarımızla sanal dünyalarda buluşuyoruz. Zihinsel bir bağlantı sayesinde fiziksel olarak farklı yerlerde olsak da birbirimizle tamamen gerçekçi bir şekilde iletişim kurabiliyoruz. Sanal oyunlar, maceralar ve yaratıcı projelerle eğlenceli saatler geçiriyoruz.
Bazen arkadaşlarımızla birlikte gerçek dünyada da özel etkinlikler düzenliyoruz. Zihinle kontrol edilen holografik sahnelerde müzik festivalleri düzenlemek, gerçekliği sanal dünya ile harmanlamak için eğlenceli bir yoldur. Gelecekteki medeniyet, hastalıkların ve yaralanmaların zihin gücü sayesinde iyileştirilebildiği bir sağlık sistemine sahip. Fiziksel sağlığımızı korumak için düzenli meditasyon ve zihinsel denge egzersizleri yapıyoruz. Dünyanın farklı yerlerine zihinle seyahat etmek mümkündür ve biz farklı kültürleri deneyimlemek ve yeni insanlarla bağlantı kurmak için bu özgürlüğü severek kullanıyoruz. Uzak diyarlardaki gizemli bölgeleri keşfediyor ve farklı medeniyetlerin bilgeliğinden ilham alıyoruz. Gelecekteki medeniyet, insanlığın evrenle olan bağlantısını güçlendiriyor. Biz zihinsel farkındalığı artırmak için dünyanın dört bir yanından gelen insanlarla etkileşim kuruyor ve bu sayede bilgi ve deneyimlerimizi artırıyoruz. Her gün yeni bir maceraya atılıyor ve kendi gerçekliğimizi yaratmak, hayatımızı yaşamak için sonsuz bir potansiyele sahip olduğumuz bu muhteşem gelecekteki medeniyette mümkün oluyor. Kendi iç huzurumuzu ve dünyamızdaki güzellikleri keşfetmek için zihnimizin gücünü kullanıyoruz ve hayatımızı daha anlamlı ve tatmin edici hale getiriyoruz.